Dos goles ya en su cuenta, el equipo ahora insistirá en buscarlo porque está on fire. Ese gol merece que
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Haktan. Bugün sizlerle birlikte PlayStation üçe FIFA yirmi dört nasıl yüklenir onu göstereceğim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar e, oyunumuz İspanyolca ve e, arkadaşlar e, PlayStation'ınız kırık değilse olmayacaktır. Onu da baştan söyleyeyim. PlayStation üçün kırık olması gerekiyor. E, şimdi arkadaşlar videomuza geçelim. E, bundan önce arkadaşlar Bakele Store e, nasıl yüklenir, nasıl kurulur onun videosunu çektim arkadaşlar. Onu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Açıklama kısmına linki koyarım. Ee, şimdi arkadaşlar e, size verdiğim linkte bu sayfaya geliyoruz arkadaşlar. Açıklama kısmında vereceğim linki arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, şu beş partlık oyunu indiriyoruz arkadaşlar. Toplamda e, on gigabayta yakın arkadaşlar. Şimdi e, burada bölüm bir var arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben yapamıyorum, ben edemiyorum dediğiniz e, oluyor arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz biliyor musunuz, biliyor musunuz arkadaşlar? Bir kere bastınız ya arkadaşlar. Bakın zaten oraya atıyor arkadaşlar sizi. Eğer bir kere açılmadıysa geri tuşuna böyle basın arkadaşlar ve bir daha açın. Açılacaktır. Hepsini teker teker indirin arkadaşlar. Telefonunuzu indiriyorsunuz bu arka-, bu arada arkadaşlar. Telefon üzerinden çok basit bir şekilde oyunumuzu PlayStation üçümüze atacağız ve rahatlıkla oynayabileceğiz arkadaşlar. Bu verdiğim linkleri indiriyorsunuz arkadaşlar. Ve arkadaşlar dosya yöneticimize geldik. Ee, siz herhangi bir dosya yöneticisinden bu işlemi yapabilirsiniz. Yalnızca arkadaşlar, e, A kısmı bulunması gerekiyor arkadaşlar. A, e, Play Store'da rahatlıkla bulabilirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, e, buradan download kısmına geleceğiz arkadaşlar. E, size verdiğim linkte arkadaşlar üç tane, yok pardon beş tane arkadaşlar şey olacak. Link olacak arkadaşlar. Onların hepsini arkadaşlar buraya gelip şu anda bende farklı çıkıyor arkadaşlar. Sizde bu FIFA yirmi dört e, birinci part, ikinci part, üçüncü part, dördüncü part ve beşinci part diye gidecek arkadaşlar. Ben şu an başka dosya kullanıyorum. Ben sildiğim için arkadaşlar. E, şu anda bir, iki, üç, dört, beş hepsini arkadaşlar basılı tutuyorsunuz üstüne arkadaşlar ve kopyala diyoruz arkadaşlar. Buradan F T P diyeceğiz arkadaşlar. Buraya arkadaşlar yeni diyeceğiz ve F T P adresimizi buraya gireceğiz. Ben F T P sunucuma nereden bakabilirim? Ayarlardan baktım, olmuyor, yapamıyorum. Ee, bu arkadaşlar Multiman'da gözüküyor. Tamamen Multiman'da. Multiman'a giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Sol alt köşede çıkıyor, çıkıyor arkadaşlar. Çıkmıyorsa R bir tuşuna basın arkadaşlar bir iki defa ve sol altta çıkacağını göreceksiniz. PlayStation üç adres yazıyordur arkadaşlar. Şimdi benimkisi on üç. Burada yazdım. Evet arkadaşlar ve burada önümüze böyle bir sayfa açıldı. Buradan dev H D sıfır diyoruz ve Packages bölümünü atacağız. Şurada. Bakın arkadaşlar şu şu anda yeşil çubuk üstünde olan arkadaşlar. Bu Dosyanın içine atacağız arkadaşlar. Buraya yapıştır diyeceksiniz arkadaşlar. Ben de olduğu için yapıştırmıyorum. Yapıştır dedikten sonra arkadaşlar e, burada bir işlemimiz kalmıyor. Size verdiğim linkten arkadaşlar beş parçada da buraya içine atıyorsunuz. Teker teker indirebilirsiniz. Hepsini toplu bir şekilde indirmek istiyorsanız indirin. beş part indireceksiniz arkadaşlar ve buraya atacaksınız. Patch kısmı bölümüne atacağız arkadaşlar. Şurada bir daha göstereyim de yanlış dosya atmayın. Ve arkadaşlar telefonda bir işlemimiz kalmıyor. Atıyoruz. Sadece PlayStation'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar, PlayStation üçümüze geçiş yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi FIFA yirmi dört zaten en başta çıktı. Ee, şimdi arkadaşlar attığımız dosyaları öncelikle H E N yapacağız. Aktif var H E N. Ben de H E N şu anda aktif. Siz şu kısımdan aktif edebilirsiniz. Ettikten sonra Package Manager gelecektir arkadaşlar. Ee, onun içine bir kere gidiyoruz. E, temin gösterdiğim yerden beş dosyayı da attık arkadaşlar. Burada arkadaşlar teker teker kuracağız bunları arkadaşlar. Siz de burada e, bir, iki, üç, dört, beş, beş diye gidecektir arkadaşlar zaten. Mesela şu anda burada bir yazıyor arkadaşlar. Bu sizde sıfır bir e, FIFA yirmi dört dosyası bir, iki, üç, dört, beş. Bunların hepsini kuracaksınız arkadaşlar. Size verdiğim linkteki dosyaları arkadaşlar. Burada çıkacaktır attıktan sonra beş dosyada. Bunlar arkadaşlar hepsini teker teker kurduktan sonra e, şu bölüme geliyoruz. A bölümüne. Burada arkadaşlar Hybrid Firmware Tools kısmı çıkıyor. Service Tools'ları arkadaşlar yani. Burada Service Tools diyeceğiz arkadaşlar. Ve Reboot Database kısmına basın arkadaşlar. Ben basmayacağım, siz basın bir kere. E, ya da FIFA yirmi dört arkadaşlar eğer buraya gelirse dosyası, bunu yapmanıza gerek yoktur arkadaşlar. Ben e, sürümü eski olan arkadaşlar için bu çözümü gösteriyorum. Eğer buraya fix'i gelmediyse arkadaşlar buradan buraya bir kere basacağız. Service Tools ve arkadaşlar dosyaları yeniden e, aktar gibi bir şey olması gerekiyor. Buraya basacağız arkadaşlar ve bunu yaptıktan sonra arkadaşlar e, siz, e, bizi bir yere atacak. PlayStation kapanacak, açılacak. E, dosya yöneticileri tekrar başlatılsın mı diyecek. Evet diyeceğiz arkadaşlar. E, bir iki üç dakika sürüyor ve sonra zaten açılıyor PlayStation üç ve burada FIFA yirmi dört çıkıyor. Sürümü eski olan arkadaşlar için. Yeni olanlar için zaten dört seksen yedi, dört seksen sekiz, dört seksen dokuz ve dört doksana kadar, dört doksan bire kadar olanlar zaten buraya FIFA yirmi dört gelecektir. Buradan kurulum yaptıktan sonra. Ee, arkadaşlar bu kadardı. Şimdi size FIFA yirmi dördü göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı. Ben sesi kısayım. Evet, gördüğünüz arkadaşlar çok güzel yapmışlar gerçekten. FIFA yirmi dört. Buradan çarpı tuşumuzla başlıyoruz arkadaşlar. Burada giriş yapmayı denemeyin. Çünkü e, olmayacaktır. Yama olduğu için bu. Gördüğünüz üzere FIFA yirmi dört.
Ben oyunu çok beğendim arkadaşlar. Grafikler açısından e, kadroları güzel yapmışlar arkadaşlar. E, bazı özellikler, pankartlar falan. Gerçekten oyuncuların yüzleri harikulade. Ben zaten şimdi size göstereceğim. Evet, başladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi normal FIFA on dokuzun yamasını yapmışlar ama çok güzel FIFA yirmi dört. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir sürü seçimimiz var. Ee, hızlı maç, kariyer modu, e, turnuva modu arkadaşlar. Ultimate Team, gerçekten antrenman yeri, e, süper kupalar falan arkadaşlar. Bu ekten buradan hemen bir maç bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Ee, bu arada arkadaşlar İngiltere, İtalya, Almanya, İspanya, Fransa bulunmakta arkadaşlar. Bu ligler var. Ee, diğer ligleri de yama olarak indirebiliyor muyuz? Ben ona bir bakarım arkadaşlar. Eğer oluyorsa onun da videosunu çekerim. Şimdilik bunlar var. Ee, mesela İngiltere'de Arsenal falan hepsi yeni kadro arkadaşlar. Ben size Real Madrid'de göstermek istiyorum. Real Madrid, Tottenham diyelim. Formalar falan hepsi iki bin yirmi dört arkadaşlar. Ee, şöyle kadroyu da göstereyim size arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Vinicius Junior, Mbappe, Rodrigo, Bellingham, Valverde hepsi var arkadaşlar. Arda Güler de var. Gördüğünüz gibi Arda Güler. Şöyle alalım abi. Ee, şeyler, e, oyuncuların arkadaşlar yetenekleri de süper. Gördüğünüz gibi doksan beş, doksan bir, seksen dokuz. Yani arkadaşlar hepsini FIFA yirmi dörde göre çok güzel bir şekilde yapmışlar. Başarılı bir oyun. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar FIFA yirmi dördü ben PlayStation üçümden oynamak istiyorum derseniz bunu indirebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir yama olmuş. Gördüğünüz gibi ben hemen hızlı bir şekilde bir maça gireyim arkadaşlar. Siz de fazla zamanınızı almayayım. Gördüğünüz gibi burada arkadaşlar, e, şey de yapabiliyorsunuz. Oyuncuları edit de yapabiliyorsunuz. Mesela ben Trossard'ın ismini değiştireceğim. Kendi ismimi falan yapacağım. Yeni takım kuracağım falan yapmak istiyorsanız onları da yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen bir tane maça girelim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Ben kimi alayım? Ben Manchester City'yi almak istiyorum arkadaşlar. Hemen bir bakayım onların da kadrosuna. Onlar da kim olsunlar? Gerçekten güzel. Inter olsun arkadaşlar. Burada Manchester City'nin formaları da çok güzel arkadaşlar. Şu formayı giyeceğim. Ee, gördüğünüz gibi formalar falan hepsi sağ. Buradan ayarlarımızı yapabiliyoruz. sekiz dakika profesyonel ayarlarında şu anda. Etihad Stadium. Maçın ne zaman başlayacağı saat dokuzda, dokuz buçukta. Bunlar arkadaşlar, e, oyun hızı, normal, hızlı. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar yirmi dört topu var. FIFA yirmi dört topu. Bu top ben çok beğeniyorum. Şunu topla oynayacağım. Gördüğünüz gibi ayarlarımız bu şekilde. Şimdi, e, hızlı bir şekilde maça geçmeden önce kadromu yapayım arkadaşlar bir.
Kadro güzel arkadaşlar aslında. Kadro yapmamıza gerek yok. Maça geçelim arkadaşlar. Başlatayım videoyu. Evet arkadaşlar, antrenman kısmı bittikten sonra maçımıza başladık. Gördüğünüz gibi e, grafik açılarından gerçekten süper bir oyun. Ben çok beğendim.